Gece yakarım seni, yakarım.
Tamam bırakın, bırak Can. Tamam bir
Beyefendi, ben çayımı içtim kapımda. Az önce bu ekipler geldi. Sağ olsun, Allah razı olsun, ekiplerimiz geldi. Kontrol ettiler. Dediler ki Akgül sen içeriye gir kardeşim. Tamam efendim dedim. Ama dedim kapının önünde dedim çay içeyim ben dedim. Çayımı içtim, içeriye girdim, bu sefer çocuğa diklendiler. Yani sokakta Evet, tehdit ediyorlar.
Tehdit mi ediyorlar abla? Ne diyorlar? Ne diyorlar?
Seni öldürürüm diyor çocuğa.
Karşı komşu bizim.
Neden diyor?
Ben de dedim şimdi polis çağıracağım dedim. Az bekle dedim.
Neden diyor?
Ya ben ee, işten geldim.
İstemiyorlar bizim mahallelerde o yüzden.
Hani gereken yapılmasını istiyorum.
Alo.
Hani şiddet burada, şiddet burada, olay çok uygulanıyor. Birimlerimiz gereken yapmasını rica ediyorum.
Yapıyorlar, sıkıntı yok bak.
Daha önce birçok kez gündeme gelmişti. Özellikle mahallesindeki doğalgaz kutusunu patlatmak istemesi ve mahalleyi ayağa kaldırmasıyla gündeme gelen o kadın tam da bu noktada iki yaşlı kadına daha saldırdı ve hakaretler savurdu. O anlar güvenlik kameralarına da yansıdı.
Biz yürüyüşten geliyorduk arkadaşımla. Şuradaydık işte. O da aşağı buradaydı o. Biz aşağıdan geliyoruz. Başladı bize küfür etme. Yani o kadar küfür ediyor ki hayasız hayasız küfürler ediyor. Ondan sonra buradan geldi, elinde biber gazı. Elinde de bıçak da varmış. Şu oğlu dedi yani bıçak da vardı annemin elinde dedi. Ondan sonra itti kalktı yani kamerada da gösterilir zaten. Bilmiyorum, bıktık yani bu kadından biz bıktık.
Tehdit mi etti? Neler söyledi?
Tehdit etmez mi? Öldüreceğim seni diyor. Öyle yapacağım sana, böyle yapacağım sana. Çok pislik kelimeler söylüyor yani bir de. Hani tabii yürüyüşten diyor.
Siz normal yürüyüşten dönüyordunuz.
Ben gene hiçbir şey demedim. Hiç kötü bir kelime. Kızım ben sana ne yaptım dedim. Yani ben sana annen yaşındayım dedim. Yani ne dedim, ne istiyorsun sen bizden? Yok. İşte sen
Elindeki biber gazıyla üstünüze mi yürüdü? Nasıl oldu?
İtti zaten, beni itti zaten. İtiyor. Hayır, biber gazı böyle tutuyor elinde ama bıçak da varmış. Bıçağı falan ben görmedim yani. Gör, gördüm desem yalan söylerim. Ondan sonra da işte gitmiş çocuğunu aradım ben. Çocuğu demiş anne niye öyle yaptın, o kadın sana ne, yap- ne yapıyor demiş. Gidiyor çocuğunu bıçaklıyor. Elindeki bıçağı. Anne diyor, teyze diyor bıçak da vardı onda diyor. Elinde.
Peki daha önce de doğalgaz patlatacaktı galiba.
Tabii patlattı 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 doğalgazları. Şimdi doğalgazı patlatacağız. Mahallemizde hep olay. Ben kapıdan dışarı çıkamıyorum. Bak ben altmış altı yaşında yürüyüşe gitmem lazım. Yürüyüşe gidemiyorum. Bizi bir, takip etmiş. Biz onun kapısının önünden geçmiyorum. Yani ben böyle başka yerden geliyorum. O bakmış bana, buradan önümüze çıktı. Yani zor kaçtık, zor kurtulduk. Yani kimse bunun şeyi yani hani herkese sesleniyorum. Yani dünyadaki herkese sesleniyorum. Yani bunu kurtarsınlar bizden yani. Bizden nasıl kurtaracaksa kurtarsınlar yani. Bıktık. Gerçekten bıktık. Biz yaz geliyor, kış geliyor. Çocuk çoluğumuzu utanıyoruz yani. Onun söylediği kelimelerden utanıyoruz. O kadar pis kelimeler kullanıyor ki.
Çocuklarını geçirmiyor kapının önünde.
Hiç kimseyi geçirmiyor.
Tamam.
Ya gün işte arkadaşımla yürüyüşten geliyorduk. Burada bizi bekliyormuş. O bizi yani bunu bekliyormuş özellikle. Bizi görünce koşarak geldi, üzerimize saldırdı yani küfürlerden, öl- ölüm tehditlerinden öldüreceğim. Küfür artık bin, bin tarafa yani öyle diye söyleyemez bir şeylere. Saldırdı işte. Sen niye seni de gebertirim diyor bundan beraber diyor bana. Seni de gebertirim.
Elinde ne vardı? Nasıl yürüdü?
Elinde bir elinde sigara vardı, bir elinde de o şey tüp gibi şey, şu gaz. Neyse o bilemem ki.
Biber gazı.
Elinde gördüm ben yani. Ha? Maskesi de yoktu ağzında. Ben iki metre insanlardan kaçıyorum ben bu şeyden. Böyle ata yüzümüze böyle bir santim kadar konuşuyor. İtiyor bize, sarsıyor yani. Oğlum bak o sokaktan şu anda altı hane taşındı onun şehrinden. Ev sahipleri evlerini sattılar. Köyde oturanlar köye taşındı. Kiracılar çıktı taşındı korkudan. Hiç kimse kalmadı arada.
Ev sahipleri de evini satıyor.
Evini sattı kaç kere? İki kere sattılar evlerini. Üç kişi sattı evlerini onun şehrinden. Korkudan kaçıyorlar yani.
Hı hı.
Kimse giremiyor o araya. Herkes kiracılar çıktı. Evler sahipleri evlerini sattı.
Siz de arka, arkadaşınıza gidemiyorsunuz oraya.
Ben gidemiyorum. Yani yürüyüşe bile korkuyorum şimdi çıkma üç günden beri. Beraber yürüyoruz her gün. Beni de beraber gördüğü diye, bana arkadaşsın diye bana da saldırdı işte. Korkudan yürüyüşe bile çıkamıyorum şimdi arkadaşımdan ben.
Siz dükkana sığındınız galiba orada.
Dükkana sığındık işte biz orada. Yani. Belki o çocuk, adam vardı yanımızda, o dükkan sahibi çocuk vardı. Olmasa belki bize daha kötü bir şey yapacaktı. Erkek vardı yapamadı bence.